Merhaba arkadaşlar. Bir gün kutu açacağız.
Arkadaşlar bugün on bir bin kupa olduk ve on bir bin kupanın şu an ödüllerini açacağız.
Evet.
Arkadaşıma şu an bir taktik söylüyorum. Em, onu yapacak.
Taktiği.
Şimdi arkadaşım em, dört tane yedi yazacak. Siz de bu taktiği takip edin. dört tane yedi yazacak. Sonra durduracak. Sonra bir de Joker yazacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu takip edin. Eğer bu videodan vallahi yeni karakterimiz çıkarsa herkes bizi alkışlasın ve Montaj Star sen bizi görüyorsan bizi takımına al ne olur Montaj Star.
Dur.
Oradan altı yazarsa bizim tık bize çıldıran çocuklara koy.
Montaj Star sekiz yazarsa
Bir de
Çıldıran çocuklara koy bize. Altı yazarsa.
aynen bizi çıldıran çocuklarınıza koy.
Altı yazarsa.
durdurma nasıl?
Evet yapıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım adam yazacak.
Adam. Bir tane
Sonra da Landi yazacak arkadaşlar.
sen ben ben
Landi dünyadaki en iyi şey.
Evet.
Şu ana kadar şimdi Landi yazacak. Sonra en iyi taktiğimizi şimdi göstereceğim.
Sonra açacağız.
Landy yazmıştı, o da Gale çıktı.
Evet arkadaşlar, arkadaşıma dün Gale çıktı ve e, şimdi şimdi yeni karakterimizi yapıyoruz, Colette'yi.
Falafel Gale yap.
Arkadaşlar bu taktiği görün ve siz de yapın. Şu ana kadar her izleyen görüyorsa. Şu an ben yapıyorum taktiği. Arkadaşım yapamadı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ve oranımıza bakalım arkadaşlar.
Mega kutu oranlarımıza bakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gizemli oranımız sıfır nokta yirmi altı. Efsanevi oranımız sıfır nokta sıfır altı. Aksesuar ve yıldız gücü oranı sıfır nokta sıfır bir sıfır dört. Aksesuar oranı sıfır nokta iki. Şimdi arkadaşlar mega kutumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet hadi bismillahirrahmanirrahim karakter çıkar.
Bismillah arkadaşlar.
Hadi
Arkadaşlar sekiz yazarsa bu videoya mesela beğeni atın. Ya arkadaşlar beş yazdı ya.
arkadaşlar vallahi çok üzüldük.
Arkadaşlar yine de bize bir abone olursunuz değil mi lan? Arkadaşlar ben de sizin kanalınıza abone oluyorum lan.
Heh.
Bunu... Arkadaşlar şu an arkadaşım video duruyor. Hepinize bay bay.